Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi dört otuz Kasım'da bakalım sizleri hangi güzel enerjiler bekliyor. Hemen şöyle bakın fincanınızı bir sizlere göstereyim. Çok büyük bir şey geliyor. Gerçekten baya baya hani istiyorduk, bekliyorduk. Ee, bakın hatta bununla ilgili çok da böyle emek harcamışsınız. Yol gidip gelmiş olabilirsiniz. Kafa patlatmış olabilirsiniz. Çünkü fiziksel açıdan da bir yorgunluk görünüyor. Yani sadece sizi zaman yıpratmamış bu konuda. İşte o kişiye laf anlatmaya çalışmak, e, vesaire, hani bu şekilde fiziksel olarak da sizi yormuş olan, sağa sola çok koşuşturmuşsunuzdur. İşte avukattı, mahkemeydi vesaire, böyle bir olayınız, sağlık olaylarınız tabii ki yoruyor insanı, hem maddi hem manevi, ama özellikle dediğim gibi fiziksel olarak çok böyle emek verdiğiniz bir şeyler varsa dediğim gibi bununla ilgili bakın hanenin içerisinde zaten sağ tarafta olumlu, pozitif, alıcı olduğunuz taraf, bakın haneye çok güzel, e, bir geliş var. Gelirken bir de yolda yarım kalan bir şeyi tamamlıyor. Şimdi bu para olarak gelebilir. Gelirken de e, işte iş açma hayallerim vardı. Bir para ile ilgili mevzum vardı. Yarım kalmıştı. İşte büyük bir paranın gelmesi haliyle benim hayallerimi de, o yarım kalan düşüncelerimi de tamamlıyor olabilir. Ee, işte ailedir, sağlıktır. Sağlıktan dolayı bazı şeyleri e, geçe bırakmak zorunda kaldık, yarım bıraktık ama şimdi her şey hani arka arkaya olacak inşallah diyerek ilerlediğiniz güzel bir dönem. Artı buradasınız. Dikkat etmeniz gereken bir olay var. Şimdi evet güzel bir şeyler geliyor dedik. Bakın burada çok güzel bir ok var. Yukarıyı gösteriyor. Sizin yükselişinizi gösteriyor. Ayaklarınızı gösteriyor. Yani siz yükseliş yoluna gidiyorsunuz. Hem adım adım yükselebilirsiniz, hem bir yerden bir yere gidip gelebilirsiniz. Yeni adımlar atabilirsiniz. Bir işe girişebilirsiniz. Ama arkanızda bakın ne var? Kılıç gibi bir şey var. Yani tahmin edeceğiniz üzere, aa ben yükseliyorum, ben bir yerlere gideceğim. Demek ki ben, benim çocuklarım, benim ailemi, insanları bir şeyler yapacak, satın alacak bir yükseliş var bizde. Bir, bir şeyler var bizde iyi olarak bir yükseliş. Ama biraz demek ki kıskançlıklar olacak. Evet, e, bunlara bir tık dikkat etmek lazım. Şimdi oraya bakarak size harf söylemek istersem e, birkaç harf söyleyebilirim. Rize'nin R'si, Hakkari'nin H'si, Şırnak'ın Ş'si. Biraz bu harflerde bir kişinin bir tık bir kıskançlığı olabilir. Sadece onu söylüyorum. Devam ettiğimde bakın karşılıklı olarak bir şey söylüyorsunuz, karşılığı geliyor. Sonra bir şey söylüyorsunuz, gene karşılığı geliyor. Evet, konuşmalar var ama aralarını görüyorsunuz ki boş.
Şimdi bu şu anlama geliyor. Özellikle de bakın kağıt mevzusu, işte çocuğunuzun dersleri değil mi? Bunlar resmi evrak, bunlar olabilir. İşte evlilik kağıtları, mal mülk, para, kağıt para yani, e, işte belgeler, eğitim, ödemeler, yani kağıt, mesajlaşmalar tabii ki, sayfa, başvurular, işle ilgili evraklar, yani bu kağıt olayı denince sizin aklınıza ne ya da neler geliyorsa o şekilde alabilirsiniz. Bu birincisi kağıtlar, evraklar, mesajlaşmalar, konuşmalar, işte dilekçe, bu bir. İkincisi bir ev, araba, böyle camı olan şeylerle alakalı. Bilemiyorum, iş yeri ise iş yeri olarak alabilirsiniz. Deponuz vardır, deponuzun camı varsa onu alabilirsiniz. Yazlıksa yazlık. Size kalmış, kendinize göre düşünün. Şimdi bu söylediğim iki konuyla alakalı biraz böyle e, ağız dalaşı var. Siz karşı tarafa bir şey söylüyorsunuz, tamam ben anladım diyor. Sonra size geri dönüp şunu söyleyebilir. Ben yaptım. Siz diyeceksiniz ne yaptın? E bunu bunu yaptım. Siz de diyeceksiniz ki e ben senden bunu istemedim ki. Hayır, öyle istedin. Yani sizin söylediklerinizi, bu söylediğim evrak, para vesaire bu artı camdı, işte evle alakalı, arabayla alakalı ya da neyse pencere dedim ya, onlarla alakalı söylediklerinizi karşı taraf anladım da dese ya kontrol edin sevgili ikizler burçları ya da kendiniz yapın. Çünkü bu insan tamam anladım deyip kendi ne istiyorsa, nasıl anlamak istediyse o şekilde yapabilir. Onu söyleyeyim. Hani bazen şöyle oluyor ya, çok kısa söyleyeyim. Hani siz diyorsunuz ki işte çocuğumuzun adı bu, ortak karar verdik. Bir bakıyorsunuz çocuğunuzun nüfus cüzdanına bu isim nereden çıktı? E işte şu kişinin ismiydi, ayıp olmasın diye onu da koydum. Ya tamam, evrakla ilgili ve siz ne söylediniz, karşı taraf ne yaptı? Dikkat. Ya bu tarz bir olay görünüyor. Ee, onun dışında şöyle bir baktığımda iki kişilik güzel bir ilişki var aslında. Güzel bir şeylerin paylaşıldığı bir arkadaşlık, e, bir aile ortamı e, veyahut da evet bir ilişki olabilir. Bakın tepenizde birisi bekliyor, görüyor musunuz? İlla ki ilişkiye karışıyor diyemem. Çünkü aranızdaki ilişki çok iyi gözüküyor, çok yakın görünüyorsunuz. Ha, o kadar yakın değiliz şu aralar ya, aşk hayatım ya da evet bir arkadaşım var ve aramız biraz limoni diyorsanız bu hafta bir yakınlaşma olabilir. Bu yakınlaşma birisini biraz rahatsız ediyor. İşte böyle iyi anlaşmanız, aranızdan suyun sızmaması, e, dediğim gibi birisi hemen böyle tepenize, e siz kavgalı değil miydiniz? Şimdi niye barıştınız? Aman sizin arkadaşlığınıza güven olmaz. Aman siz de hemen kavga edip edip barışıyorsunuz. Ne biçim ilişki bu? Hemen böyle bir sizin yakınlığınızı sorgulama, işte ne ara barıştınız? Sabah kavgalıydınız, ne oldu? Yani barışmışlar işte, değil mi?
İşte bu ara bozmaya çalışan bir insan kişisi var. Ee, bu kişiyle ilgili ya Z ya da N harfi söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Burada bir ok var. Ok biraz kılçık gibi duruyor. Burada şöyle bir ufak olaydan bahsedeyim sizlere. Ok sizin hedefinizi anlatır. Ama biraz da balık kılçığına benziyor. Bu da sizin daha önceden adım atıp da ya da bir hedef belirleyip de ya da ailenizin insanları olabilir. Bir hedef belirleyip de hani kısmetli bir balık beklerken kılçığın size çıkması boş. Bir şeye yaramaz yani. Ya tarihi geçmiştir, e, ya istenilen şeyin altında kalmıştır, ya beklentiler karşılanamamıştır. Bir aksilik yaşanmış olabilir. Hani oltanızı atıyorsunuz ama gelen şey kemik. Siz elinizden geleni yapmışsınız ama hani zaman geçmiş, tarih geçmiş, kontenjan dolmuş. Yani olmamış. Bu tarz bir durum yaşandıysa bakın altında bu sefer daha küçük ama en azından bir bütün balık beraberinde geliyor. Yani sizin evet gerçekten hani olta attık, tutturamadık, olmadı. İstediğimiz sonucu en azından alamadık. Gerçekten kılçık var elimizde. Kısmet kısmet yok yani istenilen şey olmadı diyorsanız bu dönemde bir şeylere özellikle motivasyonunuzu kaybettiyseniz ilişkiler olabilir, eğitim, iş, sağlık vesaire. Buralara tekrar bir adım atma olaylarınız olabilir. Burada çok güzel bir akış var sizin hayatınıza doğru. Bu akışla birlikte bakın sanki kundaktaki bir bebek, yani ilerleyen dönemler. Evet gerçekten bir bebek durumunuz olabilir, o ayrı konu. Ama onun dışında ilerleyen dönemlerde size hem maddi hem manevi açıdan bereket getirecek. Şu an için üstü kapalı olduğu için sürprizli diyelim. Eğer ki cinsiyet görünseydi ne olduğunu söylerdim. Erkek çıksaydı maddi, kız çıksaydı manevi derdim ama belli değil burada. O yüzden ilerleyen dönemler için size sürpriz olarak gelecek bazı şeyler var. Yani bir insan gelir, arkadaşınız mı olacak, partneriniz mi olacak, e, iş ortağınız mı olacak? Gelir ama ne olduğu belli değil. Ama mutlaka bir şey olur artık o insan hayatınızda. Aileniz size bir şey söylüyorsa ya da siz ortaya öylesine söyledim ya da deseniz ilerleyen dönemlerde bu söyledikleriniz çocuğunuzun aklına takılır. Ya anne sen bana ya da baba sen bana bu mesleği söylemiştin ya, ben baktım araştırdım benim hoşuma gitti aslında olabilir deyip size böyle bir geri dönüş yapabilir. O yüzden sözleriniz, söylemleriniz böyle bir geri dönüşle geliyor. Devam ettiğimde bakın burada iki kişi konuşuyorsunuz ama iki kişi konuşurken biriniz ikili ilişkilerden, biriniz paradan çok bahsediyor. Yani biriniz manevi konuşurken biriniz maddi içerikli konuşuyor. Bu da sizin üstünüze biraz arkadaşlar şey yapmış, nasıl diyeyim, ağırlık yapmış. Sanki o konuşuyor, siz de anlatıyorsunuz derdinizi, konuşmanızı, isteklerinizi. İşte siz mesela diyorsunuz ki ay ne güzel aile olarak hep beraber bir aradayız. Karşınızdaki insan şöyle söyleyebilir size.
Aa, aynen hep beraber bir aradayız. Ver on bine ailece bir aradayız. Ya aile diyorum, sen bana aileyle ilgili para meselesinden bahsediyorsun. Ben sana yemek yiyelim ailece diyorum. Sen boğazımızdan geçecek lokmanın hesabını şimdi bana yapıyorsun. Yani biraz böyle hani ben manevi düşünüyorum, çok maddi düşünüyor gibi bir olay var ve ister istemez hani lokmamı mı sayıyor, işte üç kuruşun hesabını mı yapıyor, bunu istedim başıma mı kakıyor? Bakın ne oldu, benim sırtıma yük yaptı. Bir tık bu tarz kendi içinizde de bir tık dert edebileceğiniz bir olay var. Ha sonu bakın yolu çok güzel. Yani şey yapılıyor. Orta yol bir şekilde demek ki bulunuyor. Yolu da açık gözüküyor. Ama biraz böyle bir meseleniz olabilir. Onun dışında içiniz biraz kararmış. Her ne kadar şuradan aydınlansanız da hani bir şeyler şöyle söyleyeyim güzelleşse de sizin içinizde hep bir sıkıntı var. Yani içinizden atamadığınız bir şey olabilir. Şimdi devam ettiğimde bu hanenin içi açılmadı. Bu da hakkınızda dedikodu falan olmayacağını ifade ediyor. Biraz değişiklik yapabilirsiniz. Farklı alanlara geçebilirsiniz. Ee, çalışma rutinlerinizi değiştirebilirsiniz. Çevreyi değiştirmeye, işte giyim tarzınızı değiştirmeye çalışabilirsiniz. Uzun zamandır temizlemediğiniz yerleri, ilgilenmediğiniz şeylerle falan ilgilenme olaylarınız olabilir. Biraz böyle hani eskiden beri halletmek istiyordum, hep aklımdaydı ya da arayacaktım, ne zamandır arayamıyordum. Şimdi arayayım olayları olabilir. Artı burada e, üç ya da dört kişisiniz. Hep beraber çok temiz görünüyorsunuz. Sizin gözünüzü kararttığınız bir konu var. Herkes ona fokuslanmış, odaklanmış şöyle. Siz mesela ev almaya odaklandınız. Aileyle ilgili bir meseleye ya da çocuğunuza artık ya da kendi işinizi gücünüze odaklandınız ya diyelim. Ailedeki diğer bireylerde, işte partneriniz olabilir, çocuklarınız olabilir, anne baba olabilir, kardeşler olabilir. Herkes sizin bu odaklandığınız para biriktirme ise para biriktirme, işse iş, satışsa satış. Herkes mesela sizin bu olayınıza entegre olarak bekliyor. Siz giderseniz onlar da gidecek. Siz hayır derseniz onlar da iyi tamam hayır o zaman diyecek. Size böyle bağlı olunan bir olay var. Bir de arkadaşlar birisi var. Size bayağıdır kırgın imiş. Şimdi bu üstünüzdeki o nasıl diyelim o ölü toprağa kalkıyor. Belki kendi içinde kırılmıştı. Şimdi aa evet o zaman bana böyle bir şey söylemişti İkizler Burcu. Çok alınmıştım. İşte bana ne kadar şöylesin demişti. Şu an fark ediyorum ki evet ben gerçekten öyleyim deyip hak verip kendi kendine size içinde olan kırgınlığı herhalde geçiyor. O tarz bir şey var. Yani muhtemelen sizin ona laf soktuğunuzu düşünmüş ama halbuki doğruları söylemişsiniz. Şimdi şimdi aa evet aslında haklıymış olayı var. Artı burada bakın bir at var. At bir çocuk kaldırıyor. Yani E harfinde bir çocuk kaldırıyor. E harfi de yaptığınız iyiliklerin size geri dönmesi demektir. Siz demek ki arkadaşlar Bir konuda birisine ufacık bir iyilik bile yapmış olsanız, bilerek ya da bilmeyerek belki birine iyiliğiniz dokundu. Sanki bu size hani kılçıksız bir balıktan çok güzel bir ata evrilen, çok güzel bir niyet murat var. Hayırlara vesile olsun. Güzellikler sizlere bulsun diyorum. Kendinize iyi bakıp kanala abone olmayı, beğeni butonuna basıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.